İyi günler. Bugün size yaş pasta tarifi vereceğim. Pandispanya hamurumuz için 6 yumurta ilave edelim. 1,5 su bardağı şeker. Beyazlaşana kadar çırpalım. Yumurtalarımız beyazlaşıp köpürene kadar çırptık. Üzerine 2 su bardağı unumuzu ilave edelim. 2 paket kabartma tozu. 1 paket vanilya. Bunları da güzel karıştıralım. Çok fazla çırpmıyoruz. 26 santimlik kek kalıbımın altına yağlı kağıt serdim. Şimdi pandispanya hamurumu döküyorum. Hava kabarcıklarının çıkması için 2-3 sefer tezgaha vuralım. Önceden ısıtılmış 180 derece fırına verelim. Pandispanyanızın nemli olması için bir kaba su bırakıp fırına bırakalım. Kekimiz pişti, fırından çıkartalım. 2 paket hazır krema kullanacağım. Karıştırma kabıma 3 su bardağı süt ilave edelim. Dolapta soğuk sütümüz olması gerekiyor. 2 paket hazır kremayı ilave edelim. İlk etapta mikserimizin düşük modunda çalıştıralım. Daha sonra hızlı moduna verelim. Kremamız hazır. Koyu kıvam olması gerekiyor. Pastamızı ters çevirdik. Şimdi açalım. Kağıdını yavaşça kaldıralım. Pandispanyamızı ikiye bölelim.
Pandispanyalarımızın üzerine sütümüzü ilave edelim. Her yerini ıslatacak şekilde. Bir bardak sütümü ilave ettim. Üzerine kremamızı ilave edelim. 2 tane muz, 2 tane de şeftali doğradım. Onları da ilave edelim. Üzerine kalan pandispanyamı çeviriyorum.
Pandispanyamızın üzerine de bir su bardağı süt ilave ettik.
Kalan kremamızı ilave edelim. Üzerini düzeltelim. Kenarlarına gelecek şekilde. Pastamızı dolaba bırakalım. Bir paket çikolatam var. Onu benmari usulü eritelim. Tencereme su bıraktım. Altı ıslanmayacak şekilde kasemi bırakıyorum. Çikolatam 80 gramlık. Çikolatamız eridi. Dolap poşetine dolduralım. Ben çikolatayı gelişigüzel üzerine serptim. Pastamız sunuma hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.